Sapan bir soruyla gireyim mi? Çok kolay bir soru geliyor. iki bin yirmi iki Miss Turkey güzeli kimdir? A. Berna Rüya, B. Nursena Say, C. Aleyna Şirin. İrem bastı.
Neye bastı? Ha, ona bastı.
Buna bastı.
Hayır, o...
Şıkları tekrar alabilir miyim?
Biz nerede? Kids kanalında mıyız yani?
Alamazsın, dinle. Her, her sorumda soramazsınız şıkları tekrar, yeter da.
Tekrar söyler misin lütfen? Rica ediyorum Ali'cim.
Söylerim. A. Berna Rüya, B. Nursena Say, C. Aleyna Şirin.
Ee, ya daha yeni oldu bu.
Böyle yönetmen olur.
iki bin yirmi iki evet.
Ya bulundum <laughs> Üçüncüyü biliyorum. Ee, bu şey hatta neyse yorum yapmayayım. B. Nursena diyorum.
Üçüncüyü İrem beğenmemiş. Şok şok şok.
Emin değilim. Gerçekten hiçbir fikrim yok demeyeceğim. Var ama karıştırıyor olabilirim şu anda. Üçüncü daha çok aklıma takılmıştı. Çünkü eski Türkiye güzelinin kızı.
Kim?
Üçüncü.
Aleyna Şirin.
Hayır.
Nursena Say.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu soruları, bu soruları kim hazırladı?
Berna Rüya. Bunu ben hazırlamadım. Diğerlerini ben hazırladım.
Bunu Nebi mi hazırladı?
Evet.
Tam Nebi yanlış biliyor. Çünkü bu senenin e, isimlerinde bunların üçü de yok. Ama B diyorum. Evet, iki bin yirmi ikideyiz biz şu anda. Daha yeni oldu mister K.
mister K.
Tamam, sen üçüncüyü hatırlıyorsun, birinciyi hatırlıyor musun?
mister K. Hayır isim... Tamam Nursena da geç ya. Kitliyorum.
Kitliyor musun?
Kitliyorum.
Kitledi ve doğru cevap veriyor. Hangisi bir yarasa türüdür? A. Vampir, B. Zombi, C. Hayalet.
Aa, vampir son kararı.
Kitliyor musun?
Ha.
Ne bu ciddiyet peki?
Doğru cevap.
Sinirlendim.
Doğru cevap.
Aa.
Teşekkür ederim.
Doğru cevap. Vampir yarasa.
Al, alkışı geri alıyorum.
Hangisi deve yavrusudur?
Şıkları söyle.
A. Köşek, B. İribaş, C. Maral.
Maraz.
<laughs> Maraz yok, maraz yok şıklarda.
Maral. Mara. Ma,
Ben bastım yalnız.
Bence Salih bastı.
ma, maral mı? Maraz mı? Ne?
Salih bastı.
Marallı bir şey işte ondan.
Onu mu diyorsun?
Evet.
İnşallah yanlıştır.
Kitliyor musun?
Evet.
Kitledi. Maral dedi. Yanlış cevap veriyor. Doğru cevap. Arkadaşlar doğru cevap köşekti.
Evet.
Hemen diğer soruya geçiyorum. Saçma bir soru geliyor. Gibi izlediniz mi?
Evet.
Allah kahretsin ya.
İzlemedin mi? Yoksa seni izlemedin mi? <laughs>
Gibi dizisinde İlkan'a göre kim sürekli haklıdır?
Hayır, eller masanın altında.
A. Ersoy, B. Kadınlar, C. Yılmaz.
Evet, Mehmet Salih bastı. Ya nasıl o bastı? Ben bastım.
Kadınlar.
Salih bastı, C şıkkını
Salih bastı.
Ka- kadınlar.
söyleme.
Kitliyor musun?
Evet.
Kadınlar dedi ve doğru cevabı veriyor.
Bravo.
Teşekkür ederim canım. Sağ ol.
Arkadaşlar sapan bir soru geliyor. Truman Show filmini seyrettiniz mi?
E, Türkçesini söyle.
Tur Truman Show. <laughs>
Oh ya.
Sapan bir soru geliyor.
Jim Carrey mi oynuyor bunda?
Oh.
Truman Show filminde evde hangi vitaminler bulunur? A, B, B, C, C, D. İrem kitledi.
Tamam. E- Eylem mi bastı?
İrem kitledi. Truman Show filmini izleyen biri bunu bulabilir. Çok rahat bulabilir.
Şimdi ben Truva atını biliyorum. <laughs> Ondan yola çıkabilir miyim?
Çıkamazsın.
<laughs> Peki. A, B, C, D, what? <laughs> Bir daha söylesene.
A, B, B, C, C, D.
C, D, A.
A, B, B, D, C, D.
Kardeşim sen benim bugün neler yaptığımın farkında değilsin herhalde. Şunları tek tek tane tane söyler misin?
A şıkkı B, B şıkkı C, C şıkkı
A şıkkı B, C şıkkı D,
Na, na.
B şıkkı C.
B. Oğlum B'ye D demedik mi? Ha, B, B, C, A, D, B, C, C, D, D.
Hayır. A şıkkı B, B şıkkı C, C şıkkı D. Evet.
He, yani ne oluyor? B, C, D oluyor.
P C T K.
<laughs> Aa, mal gibiyim. A vitamini yok, B vitamini yok, D...
Truman Show filminde evde hangi vitaminler bulunur?
A vitaminini sormadın zaten. B'yi sordun, C'yi sordun, D'yi sordun.
Hah.
C vitamini nerede olur? Portakallarda olur.
<laughs> Portakal.
D vitamini nerede olur? Güneşten alırız.
Doğdu güneşim.
Ee, B vitamini diyorum.
Kitliyor musun? Oh sonunda. Bana bir beş saniye ver. Yanlış cevap.
Oh! Bir bir oldum.
Doğru cevap Truman Show filminde Truman sahte bir dünyaya hapsediliyor. Güneşin olmadığı. O yüzden evinde D vitamini bulunduruluyor ki vitamin az. Arkadaşlar şimdi soracağım soruyu hanginiz bilirse kazanır. Eğer bilemezse de uzatmaya gidiyoruz. Saçma bir soru geliyor. Leyla ile Mecnun dizisine göre Dostoyevski para bulamayınca ne yazmaya başladı? A. Kumarbaz, B. Entrikalı Türk dizisi, C. Suç ve Ceza.
Ben bastım, ben bastım, ben bastım.
Ben bastım. Abi siz beni gerçekten basarak bastım.
E, entrikalı Türk dizisi, eminim, kitledim, son kararım.
Geçin
Ben bu arada kazandım ya.
Kazanan, kazanan, kazanan Mehmet Salih Teğmen.
Oley! Teğmen ne oğlum?
<laughs> Ya bütün sesleri deneyecek misin kardeşim? <laughs> Allah Allah.
Arka sayfalarda bir sürü şey varmış, görmemiştim ben onu.
Kalabalıkta şarkı söylemek.
Tamam. Hadi gidelim hadi. Hadi.
Tüplü tele şeyde mi? Altta mı söyleyeceğim? Ona göre şey özür dileyeceğim tüplü televizyona. Size bu eziyeti yaptığımız için özür dileriz arkadaşlar.
Hadi, hadi abi hadi yoruldum ben artık. Hadi.
O kadar çok dolandık dolandık ama kalabalık bir yer bulamadım. Ee, burada söyleyeceğim, çok utanıyorum bak. Ele güne karşı <laughs> yapayalnız. Böyle de olmaz ki.